Aziz ve muhterem cemaat, Allah'ın afı, afiyeti, bereketi, hidayeti, nuru, saadeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Aziz ve muhterem cemaat, hepimizin önünde var olan bir hakikat var. Zengin ile fakiri ayırmayan, Cumhurbaşkanı ile asgari ücretliyi ayırmayan, yaşlı ile genci ayırmayan, sağlıklı ile hastayı ayırmayan, köylü ile şehirliyi ayırmayan bir hakikat var. Bu hakikat lezzetleri kesip bitiren ölümdür aziz ve muhterem cemaat. Kendi elimizle toprağa verdik. Bunların hepsi bize bir hakikati söylediler. Bunların hepsi giderken bize dediler ki biz gideceğiz, sıra sizde. Ama gelirken hazırlıklı olun. Ama gelirken burası için tedbir alın. Ama gelirken buranın farkında olun. Dünyanın geçici olduğu, dünyanın insanı aldattığı, dünyanın sadece insanı oyalayan bir oyun ve eğlence yeri olduğunu unutmayın. Bizlerin nasıl bu lezzeti tattıysa siz de bu lezzeti tadacaksınız ve bizim yanımıza geleceksiniz. Bunun farkında olun, bunun için çalışın. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bize bizzat bildiğimiz, gözümüzle gördüğümüz, şahit olduğumuz bir şeyi haber veriyor. Diyor ki, يَتْبَعُ الْمَيِّتَ سَلَاسَةٌ. Üç şey ölüyü takip eder aziz ve muhterem cemaat. Bunlardan bir tanesi ailesidir, bir tanesi malıdır ve bir tanesi de amelidir. Ama bunlardan iki tanesi oradan geri döner. Ailesi ve malı kabir kapısına kadar ona arkadaşlık eder. Ama kabir kapısından sonra geri dönüp de gelirler. Orada onu yalnız bırakmayacak olan aziz ve muhterem cemaat salih amelleridir. Yani salih amellerimizdir. Kıldığımız namazımızdır. Bize orada nur olacak. Bize orada şefaatçi olacak. Bize orada rehber olacak. Bize orada mürşid olacak. Namazımız, salih amelimizdir. Bakın canımızdan çok sevdiğimiz annemizi toprağa verdik. Hemen dönüp geldik. Bir yarım saat bile onun başında kalmadık. Bir gün bile orada kalmadık. Onu orada tek başına bıraktık. Salih amelleriyle bıraktık. Yarın bizi de oraya bırakacaklar. Yarın bizi de orada terk edecekler. Hangimiz gece mezarlıkta babamızın yanında uyuduk ki? Hangimiz mezarlıkta kardeşimizin yanında, annemizin yanında uyuduk ki? Aziz ve muhterem cemaat, biz nasıl bunu yapmadıksa bizim çocuklarımız da yapmayacak. Görevlerini yerine getirecekler, başımızı yıkayacaklar. Ondan sonra bizi o tahta arabaya bindirecekler ve o dar kuyuya indirecekler, kabre indirecekler ve orada yalnız annelerimiz Ama dünyada evimiz vardı, arabamız vardı, arsamız vardı, ömür boyu çalışıp servet biriktirdiklerimiz vardı, aşiretimiz vardı, akrabalarımız vardı, canımızdan bile bizi çok seven dostlarımız vardı. Ama kabir kapısına kadardır aziz ve muhterem cemaat. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan odur ki nefsini hesaba çekip ölümden sonrası için hazırlık yapandır. وَالْعَاجِزُ مَنْ أَتْبَعَ نَفْسَهُ هَوَاهَا وَتَمَنَّ عَلَى اللّٰهِ. Aciz insan, akılsız insan odur ki nefsinin peşinde koşar, nefsinin hevasının esiri olmuş, nasıl olsa kurtulurum der diyen insandır. Bakın aziz ve muhterem cemaat, ben vallahi de billahi de tillahi de başta bunu kendi nefsime söylüyorum. Biz ne Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi Allah yolunda dudaklarımız çatladı, ne Hazreti Muhammed Mustafa gibi sabahlara kadar namaz kıldık, ayaklarımız şişti, ne Hazreti Muhammed Mustafa kadar at üstünde Allah'ın davasını, Allah'ın emrini yeryüzüne ulaştırdık, ne de Hazreti Muhammed gibi Taif'te taşlandık, kanlar içinde kaldık. Biz ne Halid bin Velid gibi savaşta dokuz tane kılıç kırdık. Biz ne Halid bin Velid ki şehit olduğu zaman, yani vefat ettiği zaman vücudunda yarasız hiçbir yer kalmamıştı aziz ve muhterem cemaat. Hep mızrak yaraları, ok yaraları ve kılıç yaraları. Gelin başta ben kendi vücudumu açayım. Acaba Allah yolunda bir tek çizik var mı? Biz ne Mus'ab bin Umeyr gibi olabildik, gencecik yaşta Allah yolunda şehit oldu. Önce sağ elini kaybetti, sonra sağ kolunu kaybetti, en son mübarek başını toprağa verdi. Ve Mekke'nin en yakışıklısıydı, en güzeliydi, en zenginiydi ama onu kefenledikleri zaman o bez parçası yetmedi. Başını örttükleri zaman ayağı açık kaldı, ayağını örttükleri zaman başı açık kaldı. Biz ne Cafer-i Tayyar olabildik, o da Mute Savaşı'nda Allah yolunda şehit oldu. Yani aziz ve muhterem cemaat, vallahi bizim Allah'ın rahmetinden başka güvenecek bir şeyimiz yok. Allah'ın rahmetinden başka sığınacak bir şeyimiz yok. Gelin bu mübarek Ramazan ayı yaklaştı. Hep birlikte tövbe edelim. Hep birlikte günahlarımızın farkına varalım. Hazreti Ömer'in de buyurduğu gibi mutu kable en temut. Ölmeden önce ölün. Kabre girmeden önce kabrinizi hazırlayın. Ahirete gitmeden önce ahiretinize hazırlık yapın. Bakın, Büyük bir veli dost, Allah dostu ne diyor biliyor musunuz aziz ve muhterem cemaat? Vallahi diyor ya Rabbi, cennet de senin evindir, cehennem de senin evindir. Beni cennete de koysan razıyım, cehenneme de koysan razıyım. Ama bu, bu günahlarımla beni onun karşısına çıkarma. Biz onun ümmetiyiz. Onun ümmetine yakışır şeyler yapalım. Onun ümmetine yakışır fiiliyatta, durumlarda bulunalım. Önce kendi nefsime, sonra Müslüman kardeşlerime demek istiyorum. Orada ne diyoruz biliyor musunuz? Diyoruz ki enne cennete hakkun. Bil ki ey benim Müslüman kardeşim, cennet haktır. Ve enne nâre hakkun ve bil ki cehennem azabı haktır. Ve enne saate atiyete la raybe fiha ve kıyamet günü kopacaktır. Tüm insanlar o ölümü tadacaktır. Bunun farkında ol diyoruz. Ama o ölüp gitmiş, inşallah ona faydası olur. Bizim hala fırsatımız var. Biz hala nefes alıp verebiliyoruz. Biz hala hayattaysak bunun farkında olalım. Madem ki ölümün kapısını kapatan yok, madem ki ölüme bir derman bulan yok, madem ki ölüme bir ilaç bulan yok, madem ki canımızdan çok sevdiğimiz çoluk çocuğumuzu o toprağa vereceğiz, madem ki canımızdan çok sevdiğimiz anne babamızı o toprağa vereceğiz, madem ki her şeyden çok kendi nefsimizi o toprağa vereceğiz, o zaman gelin orası için hazırlık yapalım. Orası için tedbir alalım. Ya Rabbi bizleri kabir azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri sekerat-ı mevtten muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri imansız bir şekilde senin huzuruna gelmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi bizlere imanlı bir şekilde çene kapamayı nasip eyle. Ya Rabbi bizlere cennetini nasip eyle. Ya Rabbi bizlere cemalini nasip eyle. Ya Rabbi bizlere Havz-ı Kevser'de Peygamber Efendimizin mübarek elinden kana kana içmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Ya Rabbi sen burada hazır bulunan cemaatimizin anne babalarına da rahmet ve mağfiret eyle ve vefat eden onun taziyesi için burada bulunduğumuz annemize de rahmet ve mağfiretinle muamele et inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun, hepimizin de hayrını kabul eylesin.